Selamun aleyküm. Karşıda ormancı yok ama karşıdaki eleman... Yo, o varmış, pardon pardon, özür dilerim. Lan bunlar bizi ezer lan. Allah'tan Popol şey girmemiş. Tank şekline girmemiş de yine sıkıntı ama. Popol yine sıkıntı, AGS almış ama. Şu an karşısı berbat ya. Oğlum bu ne lan? Katliam ya. Direkt büyü direnci abi. Direkt büyü direnci. Selena falan ateş topu da var, tehlike. Bas bunu, gel gel gel. Bizim elemanın beni koruması gerekirken şu an oraya gidiyor. Neyse. Allah'tan elemanlar gelmemiş. Bunlar bana küçüğü salarlar mı bilmiyorum. Normal vuruyorum şu an. Çıktı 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 çıktı. Şu an pençeyi atmayayım dedim ya. Aldık mı? Almışız ya. Tamam, sıkıntı yok. Şuradan stack falan da alırım. Tamam, oldu. Bırak vursun, sıkıntı yok. Şunu alayım. Popol'u gördüm. İnşallah base'e gitmezsin. İnşallah base'e gitmezsin. Gerçi küçüğü de almamız lazım değil mi? Ulti için şunu mu ki alsam ilk başta ya? Ver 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 ver. Seri ver, seri ver, seri ver. Seri ver. 4 oldu, tamam, yapıştır. Ver ver ver. Ver ayarı ver. Öldü o eleman. Ama şeyi var mı acaba? İkinci özel. Tamam. İkinciyi basamadan paket. Gel lan buraya. <laughs> Bizim elemanı aşağıda bu döver. Mustafa bizim elemanı kesin döver. Ama bizimki de güzel tutturursa o da yapıştırır tabii. Basım çıkıyor. <clears throat> Şunu bir keseydim. Tamam. Onu basmamın nedeni şuraya yetişmek. Şurada bir ekmek falan gibi gördüm ama. Gördü ya. Tamam, gelmez daha da. Bizim elemanlar taklaya gelmesin ama. Standart, standart, standart. Pasif uyandı, yapıştır. Pasif uyandı, yapıştır. Ver ayarı. <laughs> Selamun aleyküm. İkinciyi de bastın. Nereye gideceksin şimdi? Nereye gideceksin? Geldim, geldim, geldim. Adamsın. Adamsın. O nereye kaçacak şimdi?
Adamsın. Gördüm gördüm, keseriz. Keseriz. O 4 oldu mu? Keseriz. Bunu da keseriz. Tamam. Onu da keseriz. <laughs> Ne oluyor lan? Kendinize gelin. Burası sıralı da değil bu arada. Ya bu yüzden biraz daha seviyorum ama harbi karşıda ezik adamlar olduğu için değil. Gerçekten de tank oynamasını bilen oyuncu geliyor buraya yani. Öyle boş beleş adamlar gelmiyor. Bizimki kesti gibi, gitmeye gerek var mı? Varmış. Attım onu da geç attım gibi. Hiç gitmeyeceğim. Redim çıkıyor. Kaplumbağa var üstüne. Üstüne bir de şurayı yok, kapçonu yok. Yapma. Yapma, sakın öyle bir şey yapma. Öyle bir mallık yapmazsın. Bizim Kagura geliyor. Ben şuraya devam edeceğim. De. Bir dakika. Kaplumbağayı alacağız. Şöyle pençeyi mi atayım? Hop. Tamam, aldık buradan sitemizi. Aşağı doğru inşallah açmazsın orayı. Açmadı, tamam. Versene, kim var orada? Öldü mü o? O eleman ölü. Öldü bile yani. Tek yedi, tek yedi. Üst kuleyi keşke açsaydı bizim elemanlar da. Biraz kötü mü odaklanıyorum şu an oyuna? Öyle bana mı öyle geliyor? Red'i alayım da.
Kapı çaldığı için mecburen. Yapacak bir şey yok. Bir tane daha, bir tane daha. Tamam. Ultiyi basmayacağım. Basayım mı? Basmamam gerekiyordu. Bekleyeceğiz mecbur.
Geri çekil.
Değerli farmım varmış ya. Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Ezan okunuyor.
Düşman katledildi.
Biraz sessiz kalacağım. Bu arada videonun sesini de kapatayım şöyle.
Toplan. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış. Geri çekil. Kuleniz saldırı altında. Rakipsiz. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi. Durdurulamıyor. Ezip geçti. Takımın kaplumbağayı katletti. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Efsanevi. Geri çekil.
Toplan. Efsanevi. Düşmanın bir kule yıktı. Saldır. Efsanevi. Düşman katledildi. Bir kuleyi yıktın. Düşman katledildi. Rakip katledildi. Efsanevi. Takımın bir kuleyi seri katil. Efsanevi. Toplan.
Hadi bir mermiye dönüşelim.
Kana susamış.
Buraya ait değil. Şimdi yumruklarımız konuşacak. Lord'u kaybettik.
Takımın lordu katletti. Efsanevi. 2'de 2. Durdurulamıyor. Zafer.
Ezan bitti. Maç da bitti. <laughs> Ya sessiz oynayınca harbi güzel maç çıkıyor. Tam odaklanıyorum. Yani ama bizim tank da iyiydi. Bizim tank iyiydi. Karşıdaki elemanlar çok iyi pikleri. Yani Popol tank çekmiş olsaydı dememe de gerek yok. Onun haricinde de takım iyiydi de koordine olarak biraz sıkıntı yaşadılar. Harbi takımları harbi berbat. <clears throat> Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.